Hepinize hoş geldiniz. Sizlerle birlikte G T A San Andreas oynayacağız. Oyunun yüklenmesini bekliyoruz. PlayStation kolundan bağlayıp oynayacağım. Neden bu kadar vermiyor Lady? Arkadaşlar ha, Bluetooth'u açık bırakmamışız tabii ki. Tamam. Tamam, hadi başla bak. yirmi dört saniyede başlayamıyor. En son buradaydık. Evet, hatırladım nerede kaldığımızı. Evet, kaç. Şılap, şılap, aç, aç, şılap. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bas, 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 bas. Hatta şey de olabilir. Beni öldürsün mü? Şılap, şılap, hayt, aha, şılap. Şılap, şılap.
Better pick up around here soon.
Ablam gel ablam. Ablam sen de gel. Ablam bile okulama sen de gel. Seni de alalım aksine. Tamam, gidebiliriz. Tamam. Nerede lan burada az önce savaş çıkıyordu ya.
Wishing you didn't start now, huh?
Ay gel. Gel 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 gel. Çok gerisin, çok gerisin.
Like I can feel that.
Lukaku. Badudu. Şunu öldürmeden ben gitmiyorum amına.
This, this is gonna put a hurting on you now.
Dedemi karıştırma. Hadi lan, polisi vurdum, adam ol. Hadi lan, az önce bana vurdun. Ya beni öldür ya, ben burada istemiyorum.
Made me spill my trunk. You best ready for the smackdown.
Ablam bir vuramadım.
Oh, now it's like, come on, you want a piece?
Ablam bir vuramadım. Yo, bu beni olur, öldürsün geliyorum arkadaşlar. Şükür karı bana silahla vurdu.
I know I'm looking too good these days.
Hemen şuradan ambulansla gitmemiz lazım. Açılın yoldan.
Hey, yo, you done.
Tamam. Perde zaten çekili. Oh my god. Hemen şuradan atlıyoruz. Uy. Çekilin. Ha bırakın. Bas bas bas.
Neden olmadı? Olmuyor. Arkadaşlar bir tane araba bulup gerçek hayat yapacağız. Tamam va git git. Silah sıkıyor bas. Silah sıkandan uzak durun. Ne yapıyorsun emmi? Bak kırma var ya. Hayatımın pişmanlığını yaşa. Emmi ne yapıyorsun emmi? Ablam senin araban ne güzelmiş. Arkadaşlar bir dakika durun. Geldik. Başladık. Bana ne oluyor? Ezan okuyor. Ezan okunuyor. Şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Keşke zamanında çekseydik be. Ama neyse ki. Basık gidelim. Basık gidiyoruz arkadaşlar bugün de. Basık. Gidiyoruz. Ama bak basık gidiyoruz ha basık. Dur seni almayayım abi. Ben senin araban kötüymüş abim. Abim seninkini almaya gerek yok. Bunu dede gerek. Hı. Abi özür dilerim abi. Ben ne yaptım ya size? Git lan git git git. Uh, oy öne bakın. Arkadaşlar. Şuradan güzel bir Lamborghini karamba. This is made in Italian. This is made in Italian.
Bak. Bak durduramıyoruz ya. Lamborghini karambam. Hırgız medeni zalim. Bunu çocuk mu sürüyorlar? Boyu gözükmüyor dedim. Ben gidiyor gidiyor. Ya ben level bir nasıl yakalamamı bekliyorsun? Tamam. Şimdi de geri mi gidiyorsun? Ne gidiyorsun ya? Geri gitme. Yok kardeşim, bu bize yakışmıyor bu iş. Gidiyoruz. Sattık gittik, kendime bir saat aldım. Zapmarayım. Temel Reis için basıyoruz bugün. Bastım. Ben kimi yakalıyorum? Hocam ben bunu yakalıyorum. Ya düzgün süremedim ha şunu. Sen çocuk mu sürüyorlar bunu? Bu beni işte bir bakkala yolluyor ha. Hocam. Yani. Oha balli bek lan bu. Şükür. Hocam aldık ara kadının arabasını. Ben mi yapmadım? O etti, ben yapmadım. Emmi ben yapmadım emmi. Kaçın.
Yakalanacağım hayır. Şu sizin için arkadaşlar. Burası Palato. This is made in Italian. Bakın. Şuraya da bir girmemiz yok mu? Acaba bu tur nereye gidiyor? Çok merak ettim. Hani yapma. Bassana. Basmıyor lan bu. Manyak mısın oğlum? This is made in Italy. Lamborghini caramba. This is made in Italy. This is made in Italy. Onları biz sattık gittik kendime bir saat aldım. Hmm, Latin silahları ben sattım gittim kendime bir saat. Hmm. Oy, Sigma. Gittik kendime bir saat aldım. Submarina. Şu an bütün Amerika'yı ayağa kaldırdım. Abi ama alamam seni. O yüzden seni takip edeceğim. Aa geliyor. Aa geliyor. Hırsız medeni İtalyan. Alıvarı bir sattık gitti kendime bir saat aldım. Yapma. Hmm, Latin silahları ben sattım gittim kendime. Submarina. Latin silahları ben sattım gittim kendime bir saat. Bakkala yollarım hemen o dönüşümüzü yapıyoruz. Ön teker görkem, tek teker görkem için basıyoruz. Bu da vinç. Ben vinçle bakacağım bugün. Çünkü o keşke vincin şuradaki lambaları yansa.
I don't pay out some orders.
Aç. Yavaş yavaş apaharam. Bizde yavaş yoktur. Bir şeyim varsa. Hocam ya beni bırakın ya. İki saattir kovalanıyorum ya. Benim mi suçum var? Arabayı patlatacaksın da. Benim lastikte bir şey oluyor. Benim lastik şimdi çıkacak. Oğlum burada bir sürü varmış ya. Çekilin yoldan. Yavaş yavaş apa her an geliyor. Ben yapmadım, yemin ederim ben yapmadım. Ona üç yıldızı. Üç. Bas. Oh my God. Tamam öldür ya beni. Öldür lan. Öldür lan. Üç yıldız da yukarıdan helikopter geliyor. Dur. Başlayalım işte. Geldik. Şimdi hiçbir şey yapmayacağız. Sadece vinci alıp gideceğiz. Bu kadar. Dur bakalım. Hemen şuradan başlangıç yolumuzdan başlayalım baby. Lan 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 lan. Ne oluyor la? Şimdi herkes bana yol aç. Bro. Önümü göremiyorum ki şuradaki motosiklete çarpmamak için. Yapma lan. Arkadaşlar bir dakika. Cici bebe. Geç abim. Şu gitse var ya şurada.
Oğlum siz bunu nasıl kullanır? Bunun direksiyon ayarı yok. Lan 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 lan. Lan ne oluyor lan? Ya geri geri daha güzel gidiyoruz ya. Oha. Yok hocam buna binilmez. Şunu alırım. Bunu alırım. Bunu alırım. Bunu alırım. Hocam üstüme giriyorsunuz. Oha arabanın tampona gitmiş. Çüş. Ya oğlum. Allah beni ne yapma. Şunu takip et. Uzaklaş. Oradaki arabayı takip et. Ben oradaki araba çekici değil değil mi? Ananı satayım. Araba kontrolüm çok kötü arkadaşlar. Yok kardeş, benim bu araba bana yakışır. Bu güzel, bu güzel araba. Hemen o dönüşümüzü açalım. Hemen hemen hemen. Ya oğlum, U dönüşü yapacağım sadece. Hepim buna başladık Brawl Stars'a. Yakıştı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi dört dolar kazandım sizin için bak.
Yok ben basar. Gerçek acıyor. Uy, elli sekiz dolar kazanırız. Basıyoruz arkadaşlar, basıyoruz. Bas, heh, geldik o taraflara. Artık polis yok. Hiçbir şeyden kaçmıyoruz. İki kere atlattık çok şükür. Evet, devam. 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 Devam ediyoruz. Uy, uy. Şunu şöyle devam ettiriyoruz. Oha! Gördünüz mü? Şu oldu arkadaşlar. Böyle böyle direkt. Şuraya gideceğim, oralarda çok oluyor da. Ya siz ne anlatıyorsunuz burada? Şimdi ben burada basmaz mıyım? Bas. Rappa. Bas. Skip the Lewandowski. Onun. Hayır. Ben neredeyim, onlar nerede şimdi? Ha şurada yer var. Oraya çıkabilir miyim? Bu kadar çıkamıyoruz. O zaman bu kadar da arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.